çok güzel bir insandı. Çok güzel yürekli bir insandı. Onun anılarını Bodrum'da yaşatacağımızı inanıyorum. Ruhu şad olsun diyorum. Herkesin başı sağ olsun. Herkesin hayatına dokundu, benim de hayatıma dokunmuştu Akrep malam. Ve her gittiğimde de beni sahneye alırdı. Sahneye, sahnesini paylaşmaktan hiçbir zaman imtina etmezdi. Çarşamba akşamlarıydı sanırım. Hatta bir gün illa senin şu arabamda bir arabası vardı. Dolaştıracağım Bodrum'u demişti ama ne iyi olur falan. Çok ilgi çekici olur falan demiştim, gülüşmüştük. Bugün onu buradan uğurlamak bana çok acı veriyor gerçekten. Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun.